Herkese merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Autodesk Fusion video serimin on sekizinci videosunda yine iki tane arkadaşlar katı modelleme uygulaması yapacağız. İkinci uygulamamızı ekranın sağ tarafında görmektesiniz. Yine e, başlangıç için basit bir parça. Hemen bunun e, modellemesini yapalım arkadaşlar. Create Sketch e, komutunu çalıştırdım. Peki nereden bakarak ve nereyi referans alarak çizime başlamam mantıklı olur diye düşündüğümde, bakın faremi hareket ettirmiş olduğum yönden bir bakış yapacağım. Şurada bir dikdörtgen var. Yine şurada arkadaşlar yatay bir dikdörtgen var. Bu mantıkta bir başlangıç yapacağım. Bunun içinse buradaki bu düzlemi seçiyorum ve çizim açıyorum. Dikdörtgen komutumu aldım. Orijin referanslı şöyle bir dikdörtgen çizdim. Devam ediyorum. Bakın dikdörtgen komutu hala açık, aktif. Şu köşeden de şu şekilde bir dikdörtgen çizmiş oldum. Yani şu bakıştaki profili oluşturmaya çalıştım. Şu arayı budayabilirim. Trim aracımı aldım. Şu arayı budadım. Ölçü aracımı aldım arkadaşlar. Toplam ölçümüz yüz milimetreymiş. Şu iki kenarı seçerek buraya yüz milimetre değerini veriyorum. Daha sonra şuradaki yükseklik on iki milimetreymiş. Bunu da verdim. Şuradaki ölçümüz kırk dört milimetre. Şu ölçümüz veya şu ölçülerden bir tanesini vermemiz yeterli. Buradaki ölçümüz de elli dört milimetreymiş. Bunları verdiğimizde çizimimiz tam tanımlı hale gelmiş olmakta. Bu aşamada çizimi tamamlayarak katı modellemeye geçeceğim. Buradan Finish Sketch dedim. Extrude komutumu aldım. Bakın burada toplamda elli milimetrelik bir ekstrüzyon uygulayacağım. Önce elli değerini yazdım. Fakat buradaki direction'dan simetriyi seçiyorum arkadaşlar. Simetrinin içindeki measurement'ten de Whole seçeneğini kullanarak e, orta düzlemi seçerek bir katı modelleme oluşturmuş oluyorum. New Body özelliğiyle. Şimdi şuradaki boşaltmayı yapmak için şu yüzeyi seçiyorum. Sağ tuşa bastım. Create Sketch diyerek bir çizim oluşturdum.
Yine dikdörtgen komutumu aldım arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir dikdörtgen oluşturdum. Alt kısmını dikkat etmiş olduğunuz gibi dışarı doğru sarkıttım. Ölçü aracımı alıyorum. Şu değerimiz otuz milimetreymiş. E bakın burada kenara olan mesafemiz var. Yani bu kenarla diğer kenar arası da on iki milimetre. E, dikeyde bunu hizalamış olduk. Yine şurada arkada bir on iki milimetre ölçümüz var. Bu da bu iki kenar arasına verilecek bir ölçü. Bunu da verdikten sonra burada bir boşaltma işlemi ya da kesme işlemi yapabiliriz. Finish sketch diyorum. Extrude komutunu aldım. Bakın bu profili seçiyorum. Şuradaki profili seçmeme gerek yok. Kesme işlemini buradan cut diyerek e, seçebilirsiniz veya şu oku tutup aşağı doğru çekerseniz yine otomatik olarak kesme işlemini e, boydan boya yapabiliriz arkadaşlar. OK diyerek buradaki kesme işlemini tamamladık. Ne kaldı? Şurada çapı yirmi sekiz olan bir dairemiz var. Bunun için bu yüzeyi seçiyorum. Sağ tuşa bastım. Create Sketch dedim. Daire komutumu aldım. Buraya arkadaşlar çapı yirmi sekiz olan bir daire çizdim. Şimdi bu dairemizin konum ölçülerine girelim. Bakın bu dairenin şu ön kenara olan mesafesi yirmi milimetre. Diğer mesafenin de yirmi beş olduğunu görüyorsunuz. Zaten toplamda elli idi. Şu şekilde ellinin yarısı olan yirmi beşi de verdiğimizde tam tanımlı hale geldi. Finish Sketch diyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Dairemi seçtim. Söylemiş olduğum gibi buradan cut'ı seçebilirsiniz veya bu oku tutup aşağı yönlü yaptığınızda Fusion sizin yerinize otomatik olarak burayı kesecektir ya da boşaltacaktır. Evet, iki numaralı parçamız bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi üç numaralı parçamızı modellemeye geçebiliriz. üç numaralı parçamızı sağ tarafta görmektesiniz. Bu çizimi birçok yöntemle ya da katı modeli birçok yöntemle oluşturabiliriz ama bir yöntem ya da çizim başlangıcı belirlememiz lazım. Bakın ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurada elli ölçümüz ve burada elli ölçümüz var. Şu arada bir on beş milimetrelik bir mesafe var. Bunun devamında şu profil ve alttaki dairesel profil bu on beş milimetrelik bölgede olacak. Yani şunu demek istiyorum. Şuradaki boşluklarda düşünmezseniz şu aradaki profili bir çizmem lazım. Create Sketch dedim.
Bunu şu düzlem üzerine yapacağım arkadaşlar. Parçamızın duruşuna göre bu düzlem üzerine yapacağım. Çizimi açtım. Daire komutumu aldım. Orijin merkezli. Önce çapı altmış milimetre olan dairemi çizdim. Daha sonra bir referans çizgisi oluşturmak için line komutunu aldım. Sketch paleti üzerinden çizgi tipimi center line'a çevirdim ve orijinden yukarı dik bir yardımcı çizgi oluşturdum. Şimdi burada da arkadaşlar bu çizginin ucunda da yarı çapı yirmi, çapı kırk olan bir dairemiz var. Daire komutumu aldım. Bu çizgiye kenetlendim. kırk çapında bir daire çizdim. Bu iki dairenin eksenlerinin arasının seksen milimetre olduğunu görüyorum. Ölçü aracımı aldım. Bu iki daireyi ister merkezden ister kenarlarından seçebilirsiniz. Seçerek seksen milimetre değerini verdim. Ve buradan teğet doğrularla bir birleştirme yapacağım. Çizgi komutumu aldım. Bakın küçük dairenin üzerindeyken faremin sol tuşuna bastım. Parmağımı kaldırmadan sürükleyerek diğer daire üzerinde teğetlik ilişkisini gördüğümde e, bu işlemi e, tamamlamış olurum. Tekrar line komutunu aldım. Aynı işlemi sağ taraf için de yapacağım. Buradan yakaladım. Sol tuşa basıyorum parmağımı kaldırmadan teğet ilişkisini gördüğümde e, sağ tuş OK ile tamamlamış oldum. Şimdi bu aşamada çizimimi Finish Sketch diyerek onaylıyorum. Şöyle izometrik bakalım. Şu on beş milimetrelik ekstrüzyonu vereceğim arkadaşlar. Extrude komutumu çalıştırdım. Bakın burada üç tane profil var. Hatta dört tane. Bakın birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Bu dördünü seçtim. on beş değerini giriyorum. Ama yine one side değil, simetri seçtim. on beşi eşit biçimde bölmesini istiyorum. O yüzden şuradaki measurement'teki whole seçeneğini kullandım. on beş milimetreyi yedi buçuk yedi buçuk dağıtmış oldu ve yeni bir gövde oluşturduk. Şimdi şuradaki profili oluşturmak için arkadaşlar şuradaki orijinin yanındaki oku açtım. Bakın biraz önce çizim yaptığım düzlemi arıyorum. Bu düzlem Y Z düzlemi, tam ortadan geçen. Y Z düzlemini seçtim. Sağ tuşa bastım. Create Sketch dedim. Şimdi burada ne yapacağım? Bakın şurada arkadaşlar merkezden şu çizgiye kadar olan bir kırk milimetre mesafesi var.
Line komutumu alıp bunu çizeceğim ama çizmeden önce şu çizgilerin bir yansımasını ya da projeksiyonunu oluşturmak istiyorum. Bunun için project komutunu kullanmam lazım. Bu komut arkadaşlar buradaki çizim komutlarının altından project komutuna ulaşabilirsiniz. Bakın klavyeden de P harfiyle çalıştırılabiliyormuş. Çalıştırdım. Buradan şu çizgiyi, bu yayı ve şu çizgiyi seçerek bir yansıma oluşturdum. Artık burada çizgilerimiz mevcut. Şimdi çizgi komutumu alıp şöyle yatay uzunca bir çizgi çizdim. Ölçü aracımı alıyorum. Bu çizgi ile üstteki yayımın merkezinin arası kırk milimetre olacakmış. Bu değeri girdim. Bu çizginin fazlalıklarını trim komutunu alarak buduyorum. Budama işlemini de tamamladıktan sonra Finish Sketch diyerek arkadaşlar katı modellemeye geçeceğim. Extrude komutumu çalıştırdım. Şimdi bakın toplamda elli milimetrelik bir ekstrüzyon var burada. Önce isterseniz elli milimetre değerini girelim. Bakın burada hemen bir kesme işlemini yaptı Operation kısmından. Ben hayır diyorum. Join yap, yani ekle. Yine one side tek yönlü olmasın, simetrik olsun. elliyi yirmi beş yirmi beş dağıt seçeneği olarak da Whole seçeneğini kullanıyorum. Şimdi de şuradaki yirmi beş aralıklı boşaltmayı yapalım arkadaşlar. Bunun için hangi düzleme çizim açacağız? Şöyle bakalım. Bakın X, Z düzlemine çizim açmam yeterli olacak. Üzerine geldim, sağ tuşa bastım, Create Sketch dedim. Öncelikle yine çizi komutumu aldım. Sketch paletten Center Line'a çevirdim. Şu orijinden yukarı doğru bir eksen oluşturdum. Daha sonra dikdörtgen komutumu alıyorum. Şöyle dışarıdan başlamak kaydıyla bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenin kenarlarının bu eksene göre simetrik olmasını istiyorum. Constraint altına geldim arkadaşlar. Simetri ilişkisini çalıştırdım. Bu kenar, bu kenar ve simetri eksen olarak bunu seçtiğimde simetrik olarak burayı ayarlamış olduk. Aradaki mesafenin yirmi beş milimetre olduğunu görüyorsunuz. Şuradan bir yirmi beş ölçüsü vereceğim.
Şuranın e, dışarı taşmasında e, bir sıkıntı yok. Önemli olan şu alt kısmın ölçüsünü bulmak. Bunu da şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Bakın merkezden bu çizgiye kadar kırk milimetreydi. Merkezden iç çizgiye kadar da on beş milimetre ise şu aralık, e, düzeltiyorum yirmi beş milimetre ise şu aralık e, kırktan yirmi beş çıkartırsanız on beş olacak. Ölçü aracımı aldım. on beş milimetre olacak. Finish sketch diyorum. Extrude komutunu çalıştırdım. Şimdi cut kesmesini istediğim için operation kısmından cut'ı seçtim. Ee, buradaki değerimi yine simetrik yaptım arkadaşlar. Ee, bunun half veya whole olmasının önemi yok. Şu oklardan birini tutup çekiştirdiğimde buradaki boşaltmayı cut işlemini yapacaktır. Şimdi alttaki bu silindirin kalan kısmını da tamamlamak için arkadaşlar yine e, ne yapacağız? Bakalım. Y Z düzlemine çizim açacağız. Y Z düzlemini seçtim. Create Sketch diyorum. Daire komutumu aldım. Bakın orijin merkezli şunun çapı kadar olacak. Hadi bunu şöyle bir ilişkiyle tamamlayalım. Şu dairemi çizdim. Şuradan eşit yap ilişkisini aldım. Equal. Bu daireyle bu dairenin çaplarını eşitlemiş oldum. Finish sketch diyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Ee, new body istemiyorum buradan. Join diyeceğim. One side değil, simetrik istiyorum. Ve bu mesafede yine elli milimetre olacak arkadaşlar. Tabii ki half değil, whole seçeneğiyle elli milimetre olacak. Onay verdim. OK dedim. Son olarak arkadaşlar burada çapı otuz iki ve çapı yirmi olan delikleri oluşturabiliriz. Bakın her ikisinin de e, şu yatay mesafelerin elli milimetre olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla ben şu yüzeye bir çizim açarsam Create Sketch diyerek her iki tarafın dairelerini çizebilirim. Daire komutumu aldım. Şu merkeze geldim. Buraya çap yirmi değerini giriyorum. Tekrar daire komutumu aldım. Bu merkeze de çap otuz iki değerimi girdim. Finish Sketch diyorum. Extrude komutumu çalıştırdım. Bu profili ve bu profili seçtim. Biraz önce göstermiş olduğum gibi şu oku tuttum. Sol tarafa doğru çekerek kesme işlemini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, bu dersimin de sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.